Hoş geldiniz. Ben Ulvi Çanak. Dünyanın en korkunç on C I A, nasa, F B I, gizli saklı gizemli, korkunç, feci, iğrenç, ürkütücü, uzaylı Amerika, Yahudiler, korku, gizem, cuf cuf videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda herkesin sizden saklamaya çalıştığı ve kimsenin görmenizi istemediği bütün evrenin en korkunç cuf cuflarını inceleyeceğiz. onuncu cuf cuf. Hülya Avşar. dokuzuncu cuf cuf. Orta arkadaşımın iç çamaşırı. Yani iğrenç bir şey ya. sekiz numara. Yeşil yoldaki adam. Asıl ürkütücü olan şey ise bunun gerçek olması. yedi numara. on beş. altı numara. Hiçlik sesi. Bu evraklara ve C I A F B I'ye göre bu ses dünyanın en tehlikeli sesiymiş. Dinleyenler ölüyormuş. Buraya ekledim, birazdan ses çalmaya başlayacak ama ben kendimde hiç dinleyemedim. Ben altıma sıçarım. Haydi geçmiş olsun. üç numara. Bazı geceler yatarken dokuzdan sonra dışarıdan bir ses geliyor bazen. Yaptığım uzun ve derin araştırmalar sonucu bu sesin dünyanın her yerinde duyulduğunu öğrendim. Ve kimsenin bir açıklaması yok. Sesin kaynağını kimse bilmiyor. Illuminati mi? Yoksa uzaylılar mı? Hatta belki de Yahudilerdir. Kendimi ürküttüm. Bir numara. Ruhi Çenet'in Amerika Gerçekten Ay'a Gitti mi isimli videosu. Görünüşte zararsız olan bu sevimli videonun çok gizemli bir sırrı var. Yine yaptığım derin araştırmalar sonucu bu yoruma rastladım. Bu yoruma göre bu videoya üstün teknolojik bilinçaltı mesajları eklemiş Ruhi Çenet. Çok dikkatli izlerseniz videonun beşinci saniyesinde seks yazısı görebiliyorsunuz. En başta ben de inanmadım. Dedim ki bu kadar korkunç ve manipülatif bir şeyi Ruhi bize nasıl yapar dedim. Fakat sonrasında videoyu dikkatli bir şekilde inceledim. Ve işte burada. Seks. Ruhi'den hiç bekleyemeyeceğim bir davranış. Hepimizin bilinçaltını etkileyerek beyin yıkamaya çalışıyormuş meğersem. Seks! Bunu bize nasıl yapar? Seks!